Geçen sene Haziran ayında eşimle Silifke'ye yerleşme konusunda radikal bir karar aldık ve Temmuz'un 1'inde Silifke'ye yerleştik. Silifke Mersin'in ilçelerinden biri. Biz Mersin'de yaşıyorduk. Mersin de artık büyük şehir biliyorsunuz. Mersin'in çok, bana göre çok cici, çok tatlı bir ilçesi. Çok büyük değil, küçük de değil. Neden Silifke? Eşim Edirne'den sonra tayini Silifke Devlet Hastanesi'ne çıktı. Haftada 2 ya da 3 nöbeti oluyordu. Gidiş geliş yapıyor, her gün değil. Nöbetlerine git gel yapıyordu. 90 kilometrelik bir mesafe. Zaman içerisinde tabii bir 6 sene falan sürdü bu. Tabii son dönemlerde artık çok yoruluyorum dedi. Hem nöbetlerden hem bu gitgellerden çok yoruluyorum. Taşınalım mı dedi. Dedim neden olmasın. Oğlumuz zaten liseyi bitirdi. Üniversiteye hazırlanıyor. Okul sorunu yok. Kızımız ilkokul 2'yi bitirdi. İlk öğretimde son 2 yılı. Yani adapte olabilirler. Biz de yardımcı oluruz. Ben de ilkokulda 4 tane okul değiştirdim mesela. Olabiliyor yani. Dedi ki yapar mıyız? Yaparız. Haziran'da bunu konuştuk. Temmuz'un 1'inde biz Silifke'ye taşınmıştık. Bir geldik, baktık önce. Dedik ki ilk etapta hani evi satıp burada ev almayalım, bir kiraya taşınalım, bir bakalım, deneyelim hem çocuklar açısından. Öyle bir adım attık. Bir ay içerisinde karar verdik, toplandık, ev tuttuk ve taşındık. Burada yaşamaya başladık. Neden böyle bir radikal karar verebildik? Tabii bunun birçok sebebi var. Böyle bir kararın ilk çıkış nedeni tabii ki eşimin işi. Ama aklımızda hep böyle bir Mersin'den gitmek, daha sakin bir, daha huzurlu bir hayata geçiş yapmak vardı. Tabii çok klişedir yani herkesin bu. Bir kıyı kasabasına yerleşsem, hep söylüyorum bunu videolarımda, bu genelde de Ege olur. Bizim de vardı öyle bir düşüncemiz. İş biraz da vesile oldu aslında. Mersin çok kozmopolit. Hani o karmaşa, kaos, o trafik, beton yığınının içinde olma, ses kirliliği vesaire artık o kadar yordu ki bizi, yormuştu daha doğrusu. Silifke o açıdan da biraz can simidi gibi oldu. Daha sakin, sessiz, çok daha modern. Buraya taşınınca gördük ki gece 11-12'lerde yüksek okul var burada. O öğrenci kızlar, gencecik kızlar veya işte Silifke'nin yerlileri o minicik şortlarıyla, askılı bluzlarıyla grup grup dışarıda gezebiliyorlar. Bir yerlerde rahatlıkla oturup baş başa bir şeyler yiyip içebiliyorlar. Mersin'de belli bir saatten sonra bunu yapmanız, özgürce giyinmeniz son dönemlerde özellikle hayli güçleşmişti. Biz rahatsız oluyorduk en azından. Burada inanılmaz o anlamda rahat. Genelde kadınların hepsinde motosiklet ya da bisiklet var. Okula çocuklarını onunla getirip götürüyorlar. O kadar keyifli ki. Silifke Taşucu'na yaklaşık 12 kilometre mesafede. Yani biz Silifke merkezde oturuyoruz ama arabaya atladığımız zaman 10 dakika sonra Taşucu'ndayız. Denize girebiliyoruz. Deniz için de birden fazla seçeneğiniz var.
Biz şimdi aile olarak doğayı çok seviyoruz. Yani dağ olsun, deniz olsun, sakin, huzurlu, temiz, böyle mis gibi bir hayat olsun. Tabii bu kararlar beklentilerle de çok alakalı, yaşanmışlıklarla da çok alakalı. Mersin'de bir denize girmek istediğinizde kilometrelerce yol gitmek zorunda kalıyorsunuz temiz bir deniz bulmak için. Güya deniz kenarında bir şehir ama öyle bir handikap var. Burada ayağımızın altında o kadar özlemişim ki böyle ha deyince denize girebilmeyi. Evden çıkıyoruz, bir saat yüzüp gelebiliyorsunuz mesela. Kışın gidiyorsunuz gene plaja, suya elinizi ayağınızı sokabiliyorsunuz, sandalyenizi açıp oturabiliyorsunuz. Demem o ki biz işte AVM'dir vesairedir, odur budur çok haz almadığımız için burası bize inanılmaz iyi geldi ve bize çok güzel kapılar açtı. Mesela spor yapmak hep böyle ara ara yapmışızdır, işte odur budur vesaire ama ben kapalı spor salonlarına gitmekten hiç hoşlanmıyorum mesela. Buraya geldik, o kadar doğal ki her şey. Doğa o kadar elinizin altında ki 10-15 dakikada dağlara çıkıp ormanın içinde yürüyüş yapabiliyorsunuz. Deniz kenarına inip yürüyüş yapabiliyorsunuz. Göksu Nehri geçiyor Silifke'nin ortasından. Kenarında yürüyüş yolları var. İnsanlar orada yürüyorlar. İşte bisiklete binebiliyorsunuz. Trafik o kadar sıkıntılı değil. Mersin kadar sıkıntılı değil. Bunlar tabii hep birer artı oldu bizim için. Mesela ben balık tutmayı çok severim. Burada o imkanım çok rahat bir şekilde var. Balığa gidebiliyorum. Sporumu çok rahatlıkla yapabiliyorum. Evin yanında stadyum var. 24 saat ve herkese açık. Şu an pandemi dolayısıyla kapandı ama geçen sene mesela dolu dolu faydalandık. Saat 9, 10, 11 akşam gidiyorsunuz yazın. Bütün herkes yürüyüş yapıyor. O kadar keyifli, o kadar güzel ki. Radikal kararlar almak hayatta çok da zor değil. Yeter ki bir hedef belirleyin kendinize. Yeter ki isteyin. Eylemsizlikten çıkın. Yeter ki hayatınızı o koyduğunuz, belirlediğiniz hedefe uyarlayabilin. Adım atın, hareket edin. Emin olun çok da zor değil. Yani biz ciddi bir karardı, büyük bir karardı. Hani yıllardır doğma büyüme Mersinliyiz. Yaşadığımız yeri değiştirdik birdenbire. Hiç de pişman olmadık. Hatta iyi ki de diyoruz. Keşke daha önce gelseymişiz diyoruz hatta. Bu sadece yaşadığınız yeri değiştirmek, yaşantınızı değiştirmekle alakalı olmak zorunda değil. Herhangi bir konuda yapmak istediğiniz hayaliniz, hayal kurmanın önemini daha önce anlatmıştım videomda size. Bir hayaliniz, bir hedefiniz varsa onu önce belirleyin. Gerçekten istiyorsanız eğer onu bir hedef olarak koyun ve o doğrultuda hayatınızı revize edin. Bakın görün, çok güzel sonuçlar alacaksınız. Çok da zor değil. Değişmek, dönüşmek, hayatınızı değiştirip dönüştürmek çok zor şeyler değil.
Tıpkı kendiniz gibi bunu da başarabilirsiniz. İlk biz buraya gelme kararımızı açıkladığımızda arkadaşlarımız, ailelerimiz hep emin misiniz işte geri dönersiniz nasıl olsa, bir hadi tamam gidin deneyin tarzındaydılar ama gördüler ki her şey yolunda gidiyor çok şükür. Ve şimdi soruyorlar, dönmeyecek misiniz? Kalacak mısınız orada? Evet, kalacağız Allah nasip ederse, şimdilik buradayız. Ha, neden buradayız? Neden dönmeyi düşünmüyoruz? İşte asıl bu videonun sonunda size bunu anlatmak değil, göstermek istiyorum. Neden Silifke ve neden dönmeyi düşünmüyoruz? İşte bundan.
İşte neden Silifke'yi seviyorum? Bugün Ekim 15. Burası Kum Mahallesi diye geçiyor. Yani inanılmaz büyük. Uçsuz bucaksız gördüğünüz gibi bir kumsalı var. Özellikle pandemi sürecinde çok iyi oldu burası. Hani dip dibe insan yığını şeklinde girmedik, yüzmedik. Denizi çok güzel. Buna ulaşıyor olabilmek kolaylıkla büyük bir güzellik bence. Hazır mıyız?